Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Ori severler. Hepiniz hoş geldiniz. Efendim bu serimizde Ori'nin ikinci oyunu olan Will of the Wisps'i baştan sona bitiriyor olacağız. Wisps söyleyemedim ama Wisps'i baştan sona bitiriyor olacağız. Ee, daha önce ilk oyun için zaten bir e, oynanış rehber videosu serisi çekmiştim. E, bu seri için aslında bir iki tane denemem oldu. <laughs> Şurada gördükleriniz üzere. Hani birkaç tane e, içeriği tam istediğim gibi yapamadım vesaire. Yani onları biraz daha düzgün yapabilmek adına üçüncü bir kez e, çekmek niyetindeyim. E, oyundaki bütün içerikleri alacağız. E, yüzde yüz tamamlamayı hedefliyoruz. E, o yüzden hani bu seriyi tamam, yani bu seriyi ta- takip etmeniz durumunda oyunda herhangi kaçırdığınız bir içerik olmayacaktır. Başarımlar noktasında, hani achievement'lar noktasında alamadığınız achievement'lar olabilir. Çünkü onlar, e, yani achievement'lar biraz daha aslında oyundaki etkileşimlerle alakalı. Oyundaki al-, toplanabilir itemlardan veya oyundaki, e, öldürülen düşmanlardan gidilen bölgelerden ziyade, e, bir kısmı aslında oyundaki düşmanları nasıl öldürdünüz, nasıl aksiyon aldığınızla ilgili. Orada hani alamadığınız achievement'lar olabilir. E, hani onu garantilemiyorum bu seri izlemeniz durumunda ama, e, en azından oyun içerisindeki içerik olarak bütün iç-, e, şeyleri, e, yer vereceğimizi garanti ediyorum diyeyim. E, serimizde normalde benim yani YouTube'a çektiğim serileri bilen arkadaşlar, e, hani aşinadırlar. Genelde videoları yirmi dakika, yirmi beş dakika civarında tutmaya çalışıyorum. Fakat Ori'de belli başlı bölgeleri tam anlamıyla baştan sona bitirebilmek için, e, videoları yaklaşık olarak, e, yani böyle bir saate çıktığı yerler de olacak. God of War'da zaten bunu yapmıştık. Hani Ori'de de ara ara yer veriyor olacağız. Yine zaten Dark Souls videolarında da böyle kırk elli dakikalık videolara denk gelmiştik. Evet, e, üçüncü bir <laughs> boş yuvayla başlıyor olalım. Şimdi burada kolay, normal ve zor modlarımız var. Ben normal modu seçip normal modda başlamanızı tavsiye ederim. Kolay mod biraz fazla basit oluyor. Zor mod gereksiz zorlaştırıyor. Normal mod tam böyle kıvamında, tam tadında diyebilirim. Şu tip geçişler çok hoşuma gidiyor. God of War'da da vardı bu. Ana menüden direkt gameplay'e geçiş. Ben bilgisayarda D S dört Windows programını kullanarak PlayStation dört kontrolüyle oynuyorum. Oyundaki sinematiklerde herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Oyundaki karakterlerin konuştuğu yerlerde belki karakterlerin yazdıklarını okurum. Hop. Gördüğünüz gibi aslında ilk oyundan, e, elde ettiğimiz belli başlı yetenekler hemencecik var. Hani onları direkt kullanabiliyoruz. Hop.
Hop, bir uyanalım bakalım. Ori hani müzikleriyle olsun, atmosferiyle olsun, renkleriyle olsun cıvıl cıvıl bir oyun. Yani her bölgenin kendine ait e, çok güzel tasarımları, çok güzel renk paletleri var. Hepinizin bolca keyif alacağını düşünüyorum.
Hemen moralini yerine getirelim arkadaşımızın. Üzülmesin. Uçamıyorum diye. Biz de uçamıyoruz sonuçta. Hop.
Namine Makosa.
Hop. Burada ilk oyunu bitiren arkadaşlar için zaten aslında bilinen bir içeriği alıyor olacağız. Hop.
Mija Suchimbe.
Hop. Oyun bir yandan da burada aslında bize oyunun mekaniklerini gösteriyor. Hani duvardan duvara zıplamalar, tırmanma, işte bu ipi çektiğimiz zaman kapının açılması vesaire. Evet, Kuro'nun tüyü. Kuro'yu hatırlarsınız. Birinci oyundaki baykuştu. Işık yüzünden kendi çocuklarını vesaire e, kaybetmişti. Fakat Kuro'nun çocuklarından bir tanesini kurtarma imkanımız oldu. Ve ismine Ku ismini vermişler. Annesinin son hediyesi, annesinin tüyünü Ku'ya veriyoruz. Bir deneyelim bakalım uçabiliyor muyuz?
Kamtadashi.
Hop. Hop.
Burada bir, birinci oyuna birkaç tane aslında gönderme göreceksiniz. İlk oyunda sularının akmasına tekrar destek olduğumuz ağaç devasa bir şelale haline gelmiş. Gumo'nun ailesinin bulunduğu buzluk bölge. Mıknatıslı <laughs> challenge'larımızın olduğu. Yine güneş taşını almış olduğumuz dağın zirvesi.
Sugar. Two.
Bir fırtına sonrasında aslında beklenmedik bir şekilde kendimizi bir başka bölgede bulmuş oluyoruz. İlk videomuz biraz daha aslında böyle sinematiklerle başlamış oldu ama ilerleyen videolarda biraz daha aslında aksiyonla ilerliyor olacak. Bu videomuzda da şimdi şu an için Karasu Bataklığı'ndayız. Burada e, şeye bakmak gerekirse bir saniye. Okey, haritayı gösteremeyeceksin biliyorum ama aynen. Şu an hani oyunun bir haritası var mevcut. Hani biz ilk oyunda olduğu gibi haritacı bir e, arkadaşlar haritada toplayabiliyor olacağız. Bu bölgeyi açabiliyor olacağız. Ve e, aslında Ori'nin ikinci oyunu olan Will of the Wisps biraz daha böyle Hollow Knight'tan esinlenmiş. Ondan böyle e, güzel taraflarını almış diyebiliriz Hollow Knight'ın. Hollow Knight'ta charm mekanizmamız vardı hatırlarsanız. Hani orada charmları vesaire e, takıp kendimize build'lar oluşturabiliyorduk. Benzer bir yapı e, bu oyunda da bulunuyor. Bu oyunda da mevcut. Biraz daha combat'ı aktif combat gerektiren bir combat yapısı. Yine aynı zamanda oyunda elde edebileceğimiz pasifler ve elde edebileceğimiz içerikler bölümü olacak. Onları da buradan takip edebiliyor olacağız. Şu an için buna kafa takmanıza gerek yok. Ben her birinin yeri geldiğinde açıklıyor olacağım. Yani şu an için kısa bir preview olarak göstermiş olmak istedim. Şimdi maceramıza şuradan sağ tarafa doğru devam ederek ilerliyor olalım. Canımızın azalması durumunda böylesi can küreleri alıyor olacağız. Can küreleri sağ, yani o, o ekranın en altında üç tane yeşil yuvarlak görüyorsunuz. Onlar bizim e, canımızı ifade ediyor. Canımızı ifade ediyor. üç tane mavi yuvarlak var. Onlar enerjimizi ifade ediyor. Enerjiler özel e, skill'leri kullanmak için gerekli. Canlarsa hani bitmesi durumunda ölüyoruz. Ölmek çok cezalandırıcı bir şey sahip değil orada. O yüzden ölmekten korkmayın. Rahat rahat oynayın. Hop. Buradan küçük ruh ışığı kabı almış olduk. Bu arkadaşlar bize bir miktar ruh ışığı kazanmamıza destek oluyor olacaklar. Almış olduğumuz ruh ışıklarıyla birçok şey yapabiliyor olacağız. O yüzden yani elinizden geldiğince seriyi takip ederken bunları kaçırmamaya çalışın derim. Hop. Sağa doğru gideyim derken bir anda düşüverdik. Hop. Bir saniye. Tık. Ben almış olalım. Hop. Ben şunları alalım. Şimdi buraya gelirseniz burada şu an için kimseyi bulamıyor olacaksınız. Ama et, arka tarafta böyle bir sürü çizili bir şeyler olduğunu görüyorsunuz. Burada aslında bizim haritacı arkadaş olacak. Ee, tıpkı Hollow Knight'ta olduğu gibi kendisini gezmiş olduğumuz mekanlara keşfedip veya bulup e, ondan harita alıyor olacağız. Hop. Şimdi buradan bir tane meşale alıyorum elime. Ve dikkat edin, sağ, o ekran orta kısmında alt tarafta e, X tuşu için, yani ben şu an PlayStation dört kontrol oynadığımdan dolayı ben de kareye tekabül ediyor. Ee, hani oradan direkt tuşunu gösterir yani çok dert değil. O tuş için aslında bu e, meşaleyi atamış oluyor. Yani ben ona basarsam bununla saldırabiliyor olacağım. Tıpkı Hollow Knight'taki gibi aslında bir tür e, kılıcımız var diyebiliriz. Hop.
Ben bu yönünü bayağı beğenmiştim. Ee, yani bu tür kombatı bu şekilde güncellemiş olma benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü biraz daha böyle aktif, biraz daha böyle e, zorlayıcı kombat olması oyunu daha eğlenceli kılıyor. Bence enerji küresi almış olduk. Enerji küreleri öldürmüş olduğumuz düşmanlardan düşebileceği gibi enerji kristallerinden düşebiliyor. Hani üç tane enerji şeyimiz var, e, küremiz var. Onların e, şey olması durumunda, yok olması durumunda e, enerji küreleri kendimiz toparlayabiliyoruz. Şimdi burada birinci oyunda da vardı bu arkadaşlar. Yine kilit taşı isteyen bir tane kapımız var. İki tane kilit taşı istiyor. İki tane böyle boşluk olduğunu görüyoruz. O kilit taşlarını bulmak için sol tarafa doğru ilerliyorum. Bu tür kapıların kilit taşları her zaman için kapıya yakın yerlerdedir. Hani kapı, e, kapının çok uzağında bulunmazlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada sağ tarafta bir tane şey var. E, ne diyelim, tahtadan ama daha sıkı, sert gözüken bir yapı var. Buna vurursanız bunu kıramıyor olacaksınız. Ama buradaki e, böyle biraz daha çalılarla birleştirilmiş, biraz daha böyle kamp ateşi yakmak için birleştirilmiş e, çalılı bir yapı görürseniz bunlara vurarak bunları kırabiliyor olacaksınız. Hop, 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 hop. Burada gezgin bir arkadaşımız var. Tokk kendisi. Ee, yani Tokk böyle oyunda çok farklı yerlere karşımıza çıkacak. Kendisinin farklı farklı yan görevleri var. Ee, keyifli karakterlerden bir tanesidir. Ee, özellikle tasarımını falan da ben beğeniyorum.
Ayotangelo, Lujik, Toran, Atan, Ani Nugsam, <laughs> Honokni, Yotona Nush, Narakutin, Oh, Ikes, Ne, Isoke Nanush. Ah.
Oradaki e, şeyden gitmemizi istiyor. Hop, şunu da açmış olalım. Şimdi buradaki kapıyı açmamız ge- gerektiğinden bahsediyor. Kendisi fırtınadan saklanıyor. Bizim türümüze hiç daha önce rast gelmemiş. Ve günün sonunda aslında bu kapıdan ilerleyebilmek için iki tane kilit taşına ihtiyacımız olduğunu biliyor. Bir tanesi zaten kendisinde var. Zaten onu gösteriyor. Bu tip bir tane kilit taşına ihtiyacım var diye. Diğerini de buradan alabileceğimizi gö- söylüyor. Şimdi şu önemli. Burada mesela bu aslında bir ana görev içeriği. Ama bu ve benzeri şekilde oyunda bir sürü yan görev alma imkanımız olacak. Biz oyundaki bütün bu yan görevleri yapıyor olacağız. Ee, ve o yan görevlerin nerede nasıl yapılacağına dair bazen bu şekilde direkt hani buraya git, burada bu görevi yapabilirsin şeklinde gösterge olacak. Bazense hani e, sen şu an e, bir görev aldın, bunu nasıl yapacağını bul bakalım şeklinde hani oyun biraz daha böyle sizi keşfetmeye yönlendirecek diyebilirim. Özellikle o hani oyunun böyle birebir anlatmadığı veya direkt söylemediği e, şeyler, nedir adı? İçerikler hani şey yapıyor olabilir biraz hani e, sizi keşfetmeye yönlendirdiği için e, bazen direkt nerede olacağını bilemediğinizden ötürü hani bu tip, yani benim şu an e, yapma, yapmakta olduğum gibi rehber videolarına e, yönlendiriyor olabilir. Hop. Biz de şey diyormuşum, ekmeğimizi oradan <laughs> yiyoruz diyormuş.
Hop. Ben elimden geldiğince e, şey yapmaya çalışacağım. Yani bir bölgeyi tekrar tekrar dolaşmamıza e, ihtiyaç olmayacak şekilde gitmeye çalışacağım. Ya da bir bölgeyi e, tek seferde tamamlayabilmemizi sağlayacak şekilde ilerlemeye çalışıyor olacağım. Hop. Buradaki dikenlere dikkat edin. Hani dikenlere çarpmanız durumunda canınız azalacaktır. Canınız azalsın istemiyoruz. Hop. Tıt tıt tıt. Şuraya kıralım. Sağ üst tarafta da hani biriken ruh ışığı miktarını görüyorsunuz. Şimdi ilk oda savaşımıza gelmiş olduk. Bu arkadaşlar hani çok böyle agresif değillerdir ama e, hani bazen böyle üzerinize atılabiliyorlar. Çok rahat öldüreceğinizi düşünüyorum. Oda savaşı dememin sebebi şu. Şu tip kapılara denk gelirseniz bu kapıların olduğu yerlerde oda savaşları yapılır. Oda savaşlarını kazanmanız durumunda ya orada düşmanı yenmeniz durumunda oyunda ilerleyebiliyor olacaksınız. Şimdi buraya içeri girince bizim meşalemiz sönecek. Meşalemiz söndüğü için artık meşalesiz devam ediyor olacağız. Hop. Yine birinci oyunda olan aslında mekaniklerden bir tanesi düştük. Böyle e, yosunlara falan yapışarak ilerleyebiliyorduk. Yine burada ilerleyebiliyor olacağız. Hop. Çok hoşuma gidiyor buradaki mavinin tonu. Çok çok güzel bir renk e, paleti seçmişler. Evet. Bir tane kilit taşı elde ettik. Hop. Şimdi kilit taşını elde etmiş olmakla birlikte tekrardan Tokk'un olduğu yere geri dönebilir. Ve e, kendisindeki kilit taşını da alıp kapıyı açabiliriz. Hop. Merhabalar.
Oh, yotona nu onok mi ira. Eza ujik. One. <laughs> Ani nugsam.
Sağ olsun kendisine kilit taşını da bize vermiş oldu. Hop. Ve görevimizi tamamladık. Görevimizi tamamlamış olmakla birlikte o bölgede ilerleyebiliyor olacağız. Şu an için elimizde meşale olmadığı için herhangi bir düşmana saldıramıyoruz. Bu önemli. O yüzden düşmana falan denk gelmemiz durumunda üzerinden atlayıp yanından kaçıp bir şekilde gitmemiz lazım. Ve hemen arkamızda devasa bir tane kurt var. Hayra alamet değil. Hop. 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 Oradaki süzülerek zıplama diyeyim hani çok hoşuma gidiyor. Çok böyle güzel yapmışlar animasyonunu. Hop. Hop. Ve Kurt Bey bizi buldu. Doğal olarak bu kurttan kaçmamız lazım. Ve kaçmaya çalışıyoruz. Hop. Hayır. İmdat. Hop. Zıplaya zıplaya gidin derim. Hani elinizden geldiğince. Hop. Hop. Ve bir tane meşale elde ettim. Şimdi meşale elde edince burada e, odanın en sağına kaçıyorum. Kurt yanıma geliyor. Kafasına vuruyorum. Tekrar en sağa kaçıyorum. Kurt yanıma geliyor. Eğer ki vurabilirsem kafasına vuruyorum ve en sağa kaçıyorum. Pıt pıt pıt.
Tıt tıt tıt. İki vuruş yeterli zaten gördüğünüz üzere. Hani vura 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 kendisini şey yapıyor olacağız. Yeniyor olacağız aslında. Hani en güvenli bulabildiğim çö- çö- çözüm bu. Evet, iyi ki burada meşale varmış. Yoksa işimiz iş, e, saldıracak hiçbir içeriğimiz yok. Hop. Burada hafiften yanmış olan bu bölgeden biraz daha sola doğru ilerleyelim bakalım. Bakalım nerelere gidebiliyoruz. Hop. Şuradan yine ışığımızı alalım. Uuu, pat. Böylesi bir bölgeye düştük. Uğultu'nun mağarası şeklinde bir yere geldik. Uğultu aslında az önce karşılaşmış olduğumuz e, kurta e, bir referans, ona bir gönderme. E, oyundaki karşılaşacağımız bu tip böyle yan karakterler diyeyim. İşte Uğultu, Çığlık gibi isimlere sahipler. Uğultu bu kurtu ifade ediyor. Ve ilk oyundan gelen arkadaşlar bu tür içerikleri severler. Biz de severiz. O oyunda da bol bol denk geliyor olacağız.
Agudne Irelse. Naru Agumo Sakwala.
Bunlar çok sevdiğim karakterler. Moki diye bahsetmiş olduğu Tuku, Tuk'un karakter, bahsettiği karakterler bunlar aslında. Biraz bize benziyor ama tam olarak biz gibi değiller. Evet, ruh sırtı şeklinde bir tane yeni özellik elde etmiş olduk. Yani burada zaten nasıl atayabileceğinizi vesaire, siz hangi platformda oynuyorsunuz onun tuşlarını gösteriyor olacak. Ben kendi platformum için şu an seçiyor olacağım. Şimdi burada şu, şu şekilde çevirebildiğimiz, yani sağ sol yukarı aşağı çapraz bölgeler vesaire doldurabileceğiniz bir sürü skillimiz olacak. Bunlardan ilki ruh sırtı. Bunu atayabiliyorum. Mesela kare tuşuna basarsam işte hani kareye burada Xbox kontrol şeyini gösteriyor ama çok dert değil. İşte Y'ye basarsak Y'ye, B'ye basarsak B'ye atıyor olacak. Hangi tuş ile saldırmak istiyorsanız ona bunu atamanız lazım. Bunlar meraklılar böyle bir show, bir show yap bakayım bize diye. Şu an bir tane kılıcımız var gördüğünüz üzere. Yani oyunda farklı kılıçlar, farklı e, içerikler alabiliyoruz, alabiliyor olacağız. Ok ve yayımız var. Biraz daha bir ağır saldırılar yapan bir tane kılıcımız var vesaire. Hani ben uygun olduğu noktalarda uygun olanı almaya çalışacağım. Uygun olduğu noktalarda uygun olanı kullanmaya çalışacağım. Aslında ilk videomuzu burada tamamlıyor olacağız. Ee, biraz sinematikle geçti farkındayım. Yani bir yarısı, yarısı kadarı sinematikle geçti ama bir sonraki bölümde bol bol item topluyor olacağız. Ee, aynı zamanda hani e, birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Yani backtracking dediğimiz bir aktivite var. Ee, geriye dönüp e, daha önce alamadığımız itemleri almak üzerine o aktiviteleri de yapıyor olacağız. Bir aksilik olmazsa e, tabii ki hani ileride yapacaklarımıza dair de tüyolar veya işte içerik bilgiler veriyor olacağım. Evet, maceramıza başlamış olduk. Bir sonraki bölümde maceramıza devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere.